93. bölüm adeta fırtına gibi geldi geçti. Gönül Sözüm bu bölümde duyguların en sert halini izleyiciye yaşattı. Bir yanda ihanete uğramış bir kalbin kırıkları, diğer yanda gerçekleri saklamanın getirdiği büyük yük. Pari'nin gözlerinde çaresizlik vardı ama içinde taşıdığı anne gücü yine de hissedildi. O, her şeye rağmen dimdik durmaya çalıştı. Çünkü biliyordu ki kendi yıkılırsa etrafındaki herkes de yıkılacaktı. Sancu ise bu bölümde kararsızlığın simgesiydi. Kalbinin bir yanı sevgiyle çarpıyor, diğer yanı korkuyla titriyordu. Özellikle yüzleşme sahnelerinde oyuncuların performansı izleyiciyi içine çekti. Her kelime, her nefes gerilimi artırdı. Bu bölümde güven kavramı da sorgulandı. Gerçekten güven kime? En yakın bildiklerimiz mi yoksa en uzak durduklarımız mı? Bu sorular 93. bölümün merkezindeydi ve final sahnesi bir kelimeyle nefes kesiciydi. O kapı açıldığında herkesin içinden aynı soru geçti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olacak mı? Bölüm izleyiciyi hem düşündürdü hem de derinden yaraladı. Bu yüzden hafızalara kazınacak bir bölüm oldu.